Avcılar'da yeni bir sosyal yaşam inşası iddiasıyla yola çıkıyoruz. Komşu Kafe'nin ilkini Ambarlı mahallemizde hayata geçirmiştik. Özellikle kadınların, gençlerin, çocukların, ailelerin gelip güvenle oturabileceği, ekonomisini, gelirini zedelemeden rahatça çayını, kahvesini, ikramlarını tadabileceği, içebileceği, yiyebileceği ortamların belediye olarak çok önemsediğimizi ifade etmek istiyorum. Bugün sizlerin huzurunda açacağımız komşu kafemiz, yeni çocuk parkımız ve hemen aşağı bölümde bulunan kadın etkinlik merkezimiz Mustafa Kemal Paşa mahallemize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.